Erkan çıktı Tahsin Bey. Ne zaman iletişime geçmek istersiniz?
Ya ben sana haber vereceğim. Uygun bir zamanda buluşacağız elbette. Onun elinde bana ait çok önemli bir şey var. Bir an önce onu almak istiyorum.
Hah Tahsin'cim burada mıydın? Akşam gidiyoruz değil mi derneğin yemeğine?
O bugün müydü ya? Ben unutmuşum ya onu. Bugün de önemli işlerim vardı benim şimdi bak. Ya sen tek gitsen olmaz mı?
Ha, Tahsin'cim ama bu kaçıncı? Yani beni çok ihmal ediyorsun.
Da işte bu fabrikanın kapatılması meselesiyle ilgilenmem gerekiyor.
E hani tamam da o iş. Hani biri suçunu itiraf etmişti. Neyi kurcalıyorlar şimdi?
Nur Hanım şimdi bu mahkeme gününe kadar tedbir elden bırakmamak gerekiyor ya. O yüzden hani vallahi üzgünüm yani seni yalnız bırakacağım için de yani.
İyi tamam. Bir bahane bulurum artık ama tek başıma gitmem.
Hay benim anlayışlı karım ya. Ay vallahi ya. Bu işte ya. Vallahi bu ya.
Yediğim en pahalı makarnaydı diyebilirim. Teşekkür ederim.
Gerek yok, afiyet olsun.
Ya hayır, ne koymuş olabilirsiniz içine bu kadar pahalı oluyor?
Ya bu senin hesap ödememiş halin. Bir de hesap ödesen acaba neler söyleyeceksin?
Ha bir de hesabı ödedin diye bana laf mı sokuyorsun sen? Neyse parası veririz ya. Neyse ben sana sonra veririm.
Ege saçmalama, ne hesabından bahsediyorsun? Takılıyorum sana işte.
Takılma, alınırım ben öyle şeylere.
Ya of Ege saçmalıyorsun.
Hale nereye gidiyorsun? Hale. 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 Ne oldu, bir şey mi oldu?
Gel gidelim hadi. Yok bir şey yok, hadi gel.
Emin misin?
Yok bir şey.